S C P yedi yüz doksan sekiz sağlıklı bir yetişkin gri, beş sıçanı andırıyor. Bununla birlikte, genellikle öz farkındalık, problem çözme ve araçların sınırlı kullanımı gibi korvidler veya daha yüksek memelilerle ilişkili davranışlarda bulunduğu ve artan zekayı düşündürdüğü görülmüştür. S C P yedi yüz doksan sekiz, S diyet gereksinimleri, uyku düzenleri ve metabolizma için normaldir Rattus norvegicus ve kan testleri bu türe ait olduğunu doğrular. S C P yedi yüz doksan sekiz, diğer hayvanları uzaktan etkileme ve hatta fiziksel temas kurmasına izin verilirse kontrol etme yeteneğine sahiptir. Konunun yeteneklerinin deniz memelileri, korvidler ve primatlar üzerinde çok daha az etkili olduğu kanıtlanmıştır. Özne, bu tür canlılarla fiziksel bir bağlantı kurmaktan aciz görünmektedir. Son testler, S C P yedi yüz doksan sekizin kendi türünün üyelerini etkilemede tamamen aciz göründüğünü göstermektedir. Son testler, S C P yedi yüz doksan sekizin kendi türünün üyeleriyle etkileşime girerken farklı davranışlar gösterdiğini göstermektedir. Eklenti, X ışınları, C R T taramaları ve Data E X P U N G E D, S C P yedi yüz doksan sekizin normal bir sıçan olduğunu ve S C P yedi yüz doksan sekizde veya hedeflerinden herhangi birinde hiç yüksek elektriksel, kimyasal veya nörolojik aktivite gözlenmediğini göstermektedir. Günlük yedi yüz doksan sekiz ila bir. Daha fazla bilgi için Incident O beş konseyinden erişim isteyin. Günlük yedi yüz doksan sekiz ila iki. Araştırmacılar, ajanlar Pablo ve Diego. Prosedür, S C P yedi yüz doksan sekiz rutin gözlem. Detaylar, S C P yedi yüz doksan sekiz kendini hazırladı, yatağını yeniden düzenledi ve yemeğe başladı. Yemeğinin bir parçası olarak durdu ve Ajan Diego'ya dikkatle bakmaya başladı. Ajan Pablo yavaşça kalktı ve kafese doğru uzandı ve küçük adamın biraz koşmasına izin verme niyetini açıkladı. Ajan Pablo kolunu tutup doğrudan ona hitap ederek onu durdurdu. Ek bir Şubat yedi yüz doksan sekiz, Ajan Evans deneyimleri, S C P yedi yüz doksan sekizin kendisine yakın olanlar üzerinde psikolojik bir etki iddia edebileceğini ima eder. Bu deneyin tekrarları, irade gücünün uygulanması ve veya öznenin manipüle edildiğine dair farkındalığı sayesinde bu etkinin kolayca üstesinden gelinebileceğini göstermektedir. Çoğunlukla S C P yedi yüz doksan sekiz, bilinçaltı yayınları özgürlük veya daha fazla gıda talebidir, ancak şok tedavisi veya kan örneklemesi gibi prosedürler sırasında araştırmacıların yoğun suçluluk hissetmelerini sağlayabildiğini kanıtlamıştır.